Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zaman sonra arkadaşlar yeni bir video kanalıma atacağım. Ee, aslında bunun böyle olmasının sebebi vardı arkadaşlar. Sebebi şu. Bir tane grafik tablet siparişi verdim arkadaşlar. Ee, önceki videolarımızdan farklı bir video olacak bu. Zaten e, ekrandan da anlamışsınızdır. Ee, ekran üzerinde çizimlerimizi yapacağız sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Aslında bir deneme çekimi de diyebiliriz buna. Ee, umarım beğenirsiniz bunu. Kısa bir video olacak. Çok uzatmayı pek düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, umarım sizden geri bildirim olaraktan güzel şeyler alırım. Şimdi konumuza başlayalım. Başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. on birinci sınıfların trigonometri konusu. Ee, kosinüs teoremi ve sinüs teoreminden bahsetmeye çalışacağım. Bu video sadece kosinüs teoremi ile alakalı da olabilir. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Hem umarım e, çizimler falan size yardımcı olur, beğenirsiniz. Hem de ben memnun kalırım bununla alakalı. Şimdi siyah kalemimizi seçtik arkadaşlar. Şimdi A, B, C bir üçgen olmak üzere. Evet, C kenarı verilmiş, A kenarı verilmiş, kenarın uzunluğu verilmiş ve B kenarının uzunluğu verilmiş arkadaşlar. Biz A kenarının uzunluğuna eğer alfa dersek eğer bunun kosinüs teoreminde uygulaması alfanın gördüğü kenarı yani A'nın karesi o da eşittir. Diğer kenar uzunluklarının karesi yani B'nin karesi artı C'nin karesi eksi iki tane B çarpı C çarpı o kenara ait kosinüs uzunluğu olaraktan bileceğiz arkadaşlar. Bu C kenarından veya B kenarından başlamasının bir önemi olmayacak. Yani ben aynı şekilde burayı B'ye teta dersem eğer B'nin gördüğü açı teta, teta'nın gördüğü yer B olduğundan dolayı B'li şekilde de yazabilirim. Yani B'nin karesi eşittir A'nın karesi artı C'nin karesi eksi iki tane A çarpı C çarpı kosinüs bu sefer ne olacak arkadaşlar? Teta olaraktan bulunacak. Aynısını C için de yaparız ama yapmaya gerek duymuyorum ben şu anda. Hemen örnek bir ile başlayalım arkadaşlar. Bize bunun ispatını vermiş ama ben ispatını vermeyi düşünmüyorum. Ee, A kenarının uzunluğunda bir açı, açı değeri altmış olaraktan verilmiş arkadaşlar. altmış olan açı değerinin karşısı ne arkadaşlar? X olaraktan verilmiş. O zaman formül gereği neydi? X'in karesi o da eşittir üçün karesi artı sekizin karesi eksi iki tane üç çarpı sekiz çarpı kosinüs altmış olaraktan yazılacak. Düzenlersem eğer x'in karesi üçün karesi dediğimiz dokuz, sekizin karesi dediğimiz altmış dört, eksi iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekizdir arkadaşlar ve kosinüs altmış dediğimiz ifade bir bölü ikiye eşittir. Buradan devamını getirirsem x kare eşittir. kırk sekizi ikiye bölersem arkadaşlar yirmi dört olaraktan bulunur. dokuz, altmış dört daha yetmiş üç, yirmi dört çıkartırsam kaç olur? kırk dokuz olaraktan bulunacaktır. X buradan kaç çıkar arkadaşlar? yedi olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Yani cevabımız nedir? C seçeneğidir diyeceğiz. Arkadaşlar sinüs teoremini de anlatmayı düşünüyordum ama sinüs teoremini ne geçelim aslında bu videoda daha iyi olacaktır. Kosinüs teoremi ile alakalı bir tane daha sorumuz var. Onu çözmüyorum. Sinüs teoremine geçelim direkt. Arkadaşlar sinüs teoreminde şunu söylüyor. Diyor ki burası A kenar uzunluğu, B kenar uzunluğu, C kenar uzunluğu arkadaşlar. Bana diyor ki A kenarına ait kenar uzunluğu ile A kenarının sinüs değeri. Yani biz de klasik olaraktan yazacaksak eğer ne diyeceğiz? A bölü sinüs A, o da eşittir B bölü sinüs B, o da eşittir C bölü sinüs C olaraktan bulunacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Yani yapmamız gereken çok kolay. Örnek altıda da bunu daha iyi göreceğiz arkadaşlar. Alfa uzunluğu altmış derecelik açı verilmiş arkadaşlar ve altmış derecenin karşısında sekiz kenar uzunluğum var. E, alfanın karşısında dört kök üç olan bir uzunluğumuz var. Sinüs teoremi gereği biz hemen şöyle bir şey yazabiliriz arkadaşlar. altmıştan gidersem eğer sekiz bölü sinüs altmış o da eşittir. Alfanın karşısında ne var? dört kök üç bölü sinüs alfa olaraktan bulunacak. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce sinüs alfanın kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Sinüs alfa dediğimiz ifade kök üç bölü ikidir. Burayı silip kök üç bölü iki yazarsam eğer ve içler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? sekiz tane sinüs alfa eşittir. dört kök üç ile kök üç bölü ikiyi çarparsam ne olur arkadaşlar? altı olaraktan bulunur. O zaman sinüs alfa dediğimiz ifade altı bölü sekiz olaraktan bulunacak. Dolayısıyla her taraf ikiye bölündüğünden dolayı üç bölü dört olaraktan bulunacaktır diyeceğiz. Yani cevabımız nedir? A seçeneğidir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bu yeni tip dersimizin de aşağıda yorum kısmına fikirlerinizi, görüşlerinizi beyan ederseniz benim için çok iyi olacaktır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.